Sevgili öğrenciler, merhabalar. Geçen dersimizde hatırladığınız üzere standart olmayan uzunluk ölçülerini anlatmıştım. Bu kez de bir kez daha tekrar edelim. Çünkü yeni bir konuya geçeceğiz. Şimdi bunu rahat bilmedikten sonra diğer konuya geçmekte sıkıntılar doğurabilir. Uzunlukları ölçmek için kullanılıyordu. Standart olmayan uzunluk ölçüleri karıştı, kulaçtı, parmaktı, ayaktı ve adımdı ve ayaktı. Bunlar kişiden kişiye farklılık gösteriyordu. Çünkü herkesin fiziki yapısı, işte karış boyu, adım boyu, kulaç boyu birbirinden farklı olabiliyordu. Bundan dolayı da bunlara standart olmayan ölçü birimleri adını veriyordu. Burada dikkat edin. Tekrardan gitti bizim yayınımız. Bir saniye. Burada bakın, standart olan ölçü birimi olarak kabul edilen birime, standart olan birime dünyanın her tarafında kullanılan bu ölçü birimine metre diyoruz sevgili öğrenciler. Bu ölçü birimi ölçü birimi olarak kabul edilen metre dünyanın her tarafında aynıdır. Uzunluk standarttır sevgili öğrenciler. Bakın buradan sıfırdan 100'e kadar bir ölçü birimi vardır ve bu standarttır. Buna göre ölçümler yapılır. Farklı şekilleri vardır. Bu okulda kullandığımız bir cetvel metre, tahtada doğruları çizmek, ölçmek için kullandığımız bir cetvel metre. O şekilde. İşte okulda kullandığımız yine şeyler var çocuklar. Yine farklı metre çeşitleri var. Bakın bu da ama uzunluğu her zaman aynı. Bu terzilerin kullandığı mezro, kıyafet diken insanların kullandığı mezro. Bu daha ziyade inşaat işçilerinin kullandığı kırık metre. Bu mühendislerin daha büyük uzunlukları ölçmek için kullandıkları şerit metre olarak önümüze gelmektedir. Bakın şimdi sevgili öğrenciler, burada tahtayı tahmin olarak bir tahminde bulunabiliriz ama ölçtüğümüzde 1, 2, 3 metre geldiğini görüyoruz. Çocuklar, bunu benim ölçmem veya bir başkasının ölçmesi hiçbir şekilde farklılık göstermiyor. Yani herkes için bunun uzunluğu 3 metredir. Onun için diyoruz ki standart ölçü birimleri. Yani herkes için aynıdır. Herkes için 3 metredir. Bakın bu kapının boyunu ölçelim. Tahminen 3 metredir veya 2 metredir civarında söylüyorum. Ama ölçümünü yapalım sevgili öğrenciler. Bakın 2 metre olduğunu görüyoruz. Bu 2 metre benim için de sizin için de herkes için aynı 2 metre. Ama metreyle ölçtüğümüz zaman farklı şekillerde, yani bunun ölçmeyi şerit metreyle de ölçseniz, kırık metreyle de ölçseniz yine aynı 2 metre çıkacaktır. Bunun için şu arabanın boyunu ölçelim. Tahminen 4 metre civarındadır. Bakalım bir. Evet. 1, 2, 3 metre, 3 metre olduğunu görüyoruz arabanın boyunu sevgili öğrenciler. Bakın kim olursa olsun hangi şerit metreyle veya işte kırık metreyle veya diğer mezro ile ölçse de sonuç değişmeyecek. Bu arabanın boyu 3 metre olacaktır. Şimdi bakın sevgili öğrenciler, bir de burada bir ölçü birimimiz olacak. Her zaman metre şeklinde standart olmayacak ölçü birimleri. Neden? Bakın burada bir öğrenci var. Bu çocuğun boyu 1 metreden birazcık daha uzun. Bakın şöyle ki buradaki öğrencimizin boyu tahminen 1 metre buraya gelmekte. Şu aralığı ölçme şansına sahip olamayacağız 1 metreyle olduğu zaman. Şimdi böyle bir şeyle karşı karşıya geldiğimizde ne olacak? Bakın geri geldik. Pardon, dur bir saniye. Evet. Şu aralığı ölçmek için metreden daha küçük ölçü araçlarına ihtiyacımız olacak. Bakın 1 metreyi görüyorsunuz. 1 metreden daha küçük ölçü araçlarına ihtiyacımız var. Bu ölçü araçlarına da santimetre diyoruz çocuklar. Bu santimetre nedir? Öyle şöyle ifade edeyim size. 100 tane santimetre birleşip 1 metre oluşturuyor. Yani metrenin %1'i diyebileceğimiz bir ölçü birimi. Bununla daha küçük uzunluk ölçülerinde ölçme şansına sahibiz. Bakın bunu her tarafta görebilirsiniz. Şu aralığa 1 santimetre diyoruz. Hep bakın eşit birer santimetrelik aralıklar, birbirine eşit aralıklarda toplamda 15 santimetre. Bir başkasının boyu daha farklıdır çocuklar. Daha farklı boyutlarda olanlar vardır. Bu 30'luktur. Bu bak şekli farklı. Bu da 30'luk ama şurada 10'luk var. Ne olursa olsun 1 santimetrenin uzunluğu hepsinde de aynıdır. Bakın ne konuşmuştuk sevgili öğrenciler? 1 metrenin içerisinde 100 santimetre var. 3 metrenin içerisinde ne kadar olur o zaman? 300 tabii ki, harikasınız. 8 metrenin içerisinde 800. Bakın hepsini ne yapıyoruz? Kolaylıkla bulabiliyoruz. 1 metrenin içerisinde 100'dü zaten. 5 metrenin içerisinde 500. 7 metrenin içerisinde 700. 6 metrenin içerisinde 600. 2 metrenin içerisinde 200. 9 metrenin içerisinde 900 santimetre olduğunu görme şansına sahibiz. Bakın burada santimetreyi metreye çevirelim. Her 100 santimetre 1 metre yapıyor. 404 yapar tabii ki. 600 santimetre 6 metre yapar. 300 santimetre 3 metre yapar. 700 santimetre 7 metre yapar. 500 santimetre 5 metre yapar. 800 santimetre 8 metre yapar. 900 santimetre 9 metre yapar. 200 santimetre 2 metre yapar. 1000 metre 1000 santimetre 10 metre yer yapmaktadır. 10 metreye karşılık gelmektedir. Burada bir farklılık yapılmış. Bakın metreden santimetre çıkarmış. Şimdi çocuklar burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bakın burası çok önemli. 1 metreden 20 santimetreye çıkarabilmemiz için ya ikisini de metreye çevireceğiz veya ikisini de santimetreye çeviriyoruz. Şimdi 20 santimetreden 1 metre çıkmıyor. O zaman yapmam gereken ne? Sevgili öğrenciler bakın. 1 metreyi santimetreye çevirmek. Ne diyeceğim o zaman? 1 metre 100 santimetre eşittir. 100'den bakın tekrar ediyorum. 100'den 20 çıktı diyebilirim sevgili öğrenciler. 100'den 20 çıktı 80 kalır tabii ki. 3 metre 300 santimetre yapıyordu. 300'den 10 çıktı. 290. Artık santimetreyi söylüyorum, direkt çeviriyorum hemen metreyi söylemeden. 100'den 30 çıktı 70. Bakın burası için konuşuyorum. 500'den 50 çıktı 450. 100'den 60 çıktı 40. 200'den 100 çıktı 100.
1'den 40 çıktı, 100'den 40 çıktı 60, 400'den 40 çıktı 360, 600'den 90 çıktı 510. Bakın burada dikkat ettiğimizde hepsini santimetreye çevirdim. Sadece şunda bir farklılık yapabilirdim. Çünkü bunun metre olarak karşılığı vardı. 100 santimetrede aynı zamanda 1 metreye eşitti. Ne diyebilirdim? 2 metreden 1 metre çıktı diyebilirdim sevgili öğrenciler. 2 metreden 1 metre çıktı. 1 metre kaldı diyebilirdik ama sonuç santimetre cinsinden verildiği için burada mecburen santimetre cinsinden yapmamız gerekiyor. Evet sevgili öğrenciler, bakın buraya dikkat edin. Şunu da yapalım. Dersimize son verelim. Burada yine 500'den 70 çıktı. 430 kalır. 100'den 40 çıktı. 60 kalır. 100'den 80 çıktı. 20 santim. 400'den 100 çıktı. Bak burada da bunu da metreye çevirebiliriz. 4 metreden 1 metre çıktı deriz. Ama burada santimetre cinsinden çıktı söylediği için santimetreye çevirmekte daha doğru olur. 400'den 100 çıktı. 300. 100'den 60 çıktı. 40. 200'den 100 çıktı. 100. 100'den 10 çıktı. 90. 400'den 200 çıktı. 200. 300'den 50 çıktı. 250 santimetre olarak görmekteyiz. Çocuklar, şimdi 30 santimetreye kaç santimetre daha eklersek 101 metre eder. Yani 100 santim eder. Hemen 100'den 30 çıkardık. 70. Evet, kolaydı. Hemen 100'den 40'ı çıkardık. 60. Evet. Hemen 100'den 60'ı çıkardık. 40. 100'den 70'i çıkardım. 30. 100'den 20'yi çıkardım. 80. 100'den 95 çıkardım. 5 santimetre. 100'den 92'yi çıkardım. 8 santimetre. 100'den 91'i çıkardım. 9. 100'den 10'u çıkardım. 90 santimetre olarak karşımıza çıkar. Unutmayalım, metreleri, uzunluk ölçülerini birbirine çevirirken aynı ölçüyü aynından çevirmemiz, yani santimetre ise santimetreye dönüşmemiz, metreye dönüşüyorsa metreye dönüştürmemiz daha sağlıklı olacaktır. Sevgili öğrenciler, ben derse katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim. Uzunluk ölçülerinin birinci bölümü bu. İyi şekilde anladığınızı düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.